Kenan Bey'le olan sözleşme derhal iptal edilsin. Ve şartlardaki tazminat neyse bir an önce hesabına yatırın.
Peki Levent Bey. İyi günler. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Günaydın.
Günaydın.
Sekreterini aradım, burada olduğunu söyledi.
Bir şey mi oldu?
Evin anahtarlarını almaya geldim. Birkaç şey unutmuşum da.
Tabii. Bakayım.
Bu ne?
Ben de şimdi gördüm. Murat hakkında.
Dünkü adam değil mi bu? Murat Turalı'yı hepiniz tanırsınız. Bir zamanlar müzik dünyasında fırtınalar estirirdi. Her yaptığı iş gündem olurdu. Ama uzun süredir sesi soluğu çıkmıyor Murat'ın. Kariyeri büyük bir düşüş yaşıyor. Sevgili arkadaşım Murat, lütfen kendine gel. Hızla çıktığın şöhret basamaklarını aynı hızla geri iniyorsun. Yaptığımız dost sohbetlerinde söylediklerin hala kulağımda. Alkışlanmayı özlediğini biliyorum. Ama böyle devam edersen alkışlanman mümkün değil. Artık sence de kaliteli bir işe imza atmanın zamanı gelmedi mi? Eğer gelmediyse bu yazıyı şöyle bitirmeliyim. Her şeye rağmen müziği bırakmakla gösterdiğin cesaretten dolayı tebrik ediyorum. Bence bunu görebilmen de bir erdem. Ne bu? Resmen çamur atmış. Bende kalabilir mi?
Tabii. Anahtar?
Sonra alırım.
Nedir bu başımızda dolaşan kara bulutlar? Olaysız bir günümüz geçmeyecek mi bizim?
Nesrin'cim, kendini bilmez adamlar köşelerini doldurmak için zırvalıyorlar işte.
Ama insanlar bunları okuyor Ethem. Şimdi Murat hakkında ne düşünecekler? Zaten çocuğun başında iki tane bela var. Yetmezmiş gibi bir de bu çıktı.
Ben bakarım. Bakıyorum.
Murat Hoca evde mi?
Yok, okula gitti.
Murat hakkındaki haberi okudun mu?
Okudum.
Aferin. Okudun ve hala buraya gelebiliyorsun.
Ben ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın? Oğlumun hayatına girdin ve her şeyi mahvettin. Hiç kimse Murat hakkında böyle bir yazı yazamamıştır.
Ben de o yüzden geldim zaten.
Müziği bıraktı. Kariyerini riske attı. Şimdi ne ödüğü belirsiz adamların yazılarına muhatap oluyor.
Nesrin Hanım, siz daha geçen gün bana teşekkür etmediniz mi?
Ha. Piyanoyu neden getirdiğini de gayet iyi biliyorum. Ama merak etme. Aramıza sızmana izin vermeyeceğim.
Benim zaten böyle bir niyetim yok. Ben sadece Murat Hoca'yı merak ettiğim için gelmiştim.
Gel hayatım, oturalım biraz. Nakiye çay yapar mısın?
Hemen getiriyorum.
Bir de bu var.
Müsait miydin?
Gel Hasret, gel. Teşekkür ederim.
İyi günler Murat Bey.
İyi günler.
Bugünkü gazeteyi gördün mü? Dün akşam yemekteki adam. Senin için demediğini bırakmamış. Hemen gazeteyi arayalım ya da bir yerlere şikayet edelim. Bu adam yalan söylüyor diyelim.
Hasret, sakin olur musun lütfen?
Ya nasıl sakin olayım? Adam resmen senden intikam almak için böyle bir yazı yazmış. Hem sen nasıl böyle sakin durabiliyorsun ben onu anlamıyorum.
Çünkü bunlar daha önce de başıma geldi.
O zaman ne yaptın? Yine böyle hiçbir şey yapmadan durdun mu?
Evet, asla cevap vermedim. Çünkü onların istediği bu. Cevap verip tuzaklarına düşmem.
İyi de bu adamın yaptığı şey yanına mı kalacak? Oh ne güzel, öyle birileri atıp tutsun. Sen de duymazdan gel. Hayat öyle devam edip gitsin.
O adamı harcayacağım zamanı yaptığım işlere veya müziğe harcamayı tercih ederim. Bir cevap vermek gerekiyorsa da ona yaptığım işle cevap veririm.
Tamam. O zaman yeni bir beste yap.
Hasret.
Ciddiyim. Yeni bir beste yap. Herkes senin ne kadar yetenekli biri olduğunu tekrar görsün. Sen beste yap. Ben de şarkı söyleyeyim. Beraber çalışalım. Yani eğer istersen. Ne dersin? Kabul mü?
O adam yazı yazdı diye müziğe dönmem. Başlama ve bitirme kararımı ben veririm.
O adam istiyor diye değil. Ben istiyorum diye. Lütfen.
Bir şartla.
Neymiş o?
Hatırladığım kadarıyla iptal ettiğin bir albüm çalışman vardı. Hasret, o albümü tamamlamalısın. Levent bir sürü yükün altına girdi. Muhtemelen çok zor bir durumda kalmıştır. Kabul mü?
Kabul. Sen beste yapıyorsun, ben albümü. Ee, ne zaman başlıyoruz çalışmaya?
Konuşuruz. Derse gitmem lazım. Ha. Gitmeden bunu çöpe atar mısın? Okulun dışındaki çöpe ama.
Tamam.
Görüşürüz.
İyi dersler.
Sevindim. Görüşürüz yine.